Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Zeynep Sey'in yeni kitabını okuyoruz. Yeni kitap arkadaşlar. Böyle kapakla uyumlu da giyinmeye çalıştım. Çünkü kapak beni içine çok fazla çekti. Nedenini bilmiyorum, sormayın. Ben beğendim. Normal şartlarda karakterli kapakları çok fazla sevmem ama bu sevdiğim kapaklardan biri oldu açıkçası. Ben Zeynep Sey'in kalemini Kimse Gerçek Değil'de tanımıştım. Açıkçası ben ona eski basımını okudum ve yazılar bir kadar olduğu için biraz zorlanarak okudum. O bakımdan kitapla aşırı iyi bir bağ kuramadım bence. Ama Kazanırsak Kaybederiz sesini bayılarak okudum. Çok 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 iyiydi. Böyle kısmetse olur tarzı programların arka planı o kadar iyi bir şekilde göstermişti ki ben de böyle ara ara kısmetse olur tarzı programları izlemeyi seviyorum. Kafa dağıtma, arınma gibi bir şey oluyor benim için. Oradaki kaoslar da iyi oluyor, yalan yok. Hani oyun olduğunu biliyoruz ama ve lakin insana böyle bir iyi de geliyor gibi yani. Çok saçma bir şekilde, saçma yani e, kabul ediyorum bunu. Neyse, onu gerçekten çok sevmiştim. Daha sonra Kayıp kitabını okudum. Kayıp'ı da çok sevdim. Aslında eski bir kitabı son güncellemeler falan eklemiş ama çok iyiydi bence. Yani karakterin duygu geçişi falan bence on ondu. Bu kurgusunu da gerçekten çok fazla merak ediyorum. Ee, konusunu hiç göz atmadım. Şöyle bir içerisindeki sayfa sayısına falan bakarken ikinci kitaptan da bir küçücük bir parça paylaşmış. Yani ikinci kitabın alacağımı da bu şekilde öğrenmiş oldum. Hemen sizlerle birlikte arka kapak yazısını okumak istiyorum. sekiz arkadaş, beş şehir, sırlar ve yalanlar. Gizem dolu olacağı bence buradan bir sinyal veriyor gibi. sekiz kişilik bir arkadaş grubu lisenin son yıllarında bir suç işler. Pretty Little Liars hatırlıyorum bunu duyunca. Bu suç işlerinden birinin hayatını kurtarırken bir diğerinin hayatını mahveder. Yaptıkları planda hesaba katmadıkları bir detay yakalanmalarına sebep olur. Arden Korer suçu üstlenerek hapse girer ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Her biri farklı şehirlere dağılır, aralarındaki bağ tamamen kopar. Ta ki yıllar sonra beklenmedik bir karşılaşmayla sorulan o soruya dek, var mısın diğerlerini de bulmak için yola çıkmaya? Eski dostlar tekrar bir araya geldiğinde geçmişten bugüne söylenmiş yalanlar ve gizlenmiş sırlar açığa çıkar. Yarım kalan aşklar yeniden alevlenir, bilmedikleri şey işledikleri suçun peşlerini henüz bırakmadığıdır. Bu bir yolculuk hikayesi ve her yeni şehir kendimizi bulmamız için var. Ben içine girdim. Şu an kitabın içerisine girdim. Gizemli genç kurgulara bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Pretty Little Liars dizisini de çok severek izlemiştim. Yani buradan onu bana hatırlatıyor olmasından çok mutluyum. Dizinin son sezonu hariç bayılmıştım. Oturun izleyin arkadaşlar. Oturun izleyin. Gizem dolu genç kurguları seviyorsanız bence kesinlikle izlemeniz gerekiyor.
Şurası da çok iyi ve aynı arka kapak yazısını bunu da yapmışlar. Böyle bile konulabilir kitaplığa. Yani şömiz ve şömizsiz kullanıma uygun olması ve bunun düşünülmüş olması efsane. Gerçekten efsane. Bayıldım buna. Hemen içinden çıkanları da göstereceğim size. Sonra kitabı okumaya başlayalım artık. Ayrıca bir alıntı var, hemen okumak istiyorum. O çok sevdiğim yaz uykusunu uyandırdılar. Şimdi seni ve ben hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını bilmeme rağmen seni bekliyorum. Bir de posteri var. Kitapla ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bunu fuarda aldım. Eskişehir Kitap Fuarı'nda aldım ve kitap imzalı. Zeynep Sey'le de tanışma fırsatı yakaladım. Çok tatlı bir insan. Gerçekten. Göründüğü gibi ya. Hani sosyal medyada nasıl görüyorsam karşımda da öyle bir insan vardı. Bu nedenle böyle yani iki saniye belki iki dakikalık bir konuşmamız vardı ama çok kanım ısındı kendisine. Hadi başlayalım. İlk giriş bölümü iyiydi bence. Hem geçmişten olay veriyor hem şimdiden bir olay veriyor. Bence gayet on bir başlangıç oldu. Ve bir kişinin saflığı, yani saflık diyorum ama kibarlıktan diyorum arkadaşlar. Siz anlayın. Şimdi burada bir soru okudum. Bu soruyu sizlere de sormak istiyorum. Bir insanın başka bir insandan ne yaşanırsa yaşansın vazgeçememesine sebep olan şey aşk değilse neydi? Bence takıntı. Sizce ne peki? Şimdi bu söylediğim şey arka kapak yazısında yazdığı için içim rahat bir şekilde söyleyeceğim. Bu Arden karakteri hapisten çıkmış. Hapse giren karakter oydu. Ve bir karakterden bunu saklıyorlar. Neden saklamış oldukları kısmını anlamadım. O kız da anlamadı. Böyle kafamda bir soru işareti oluştu. Ne olacak çok merak ediyorum. Yani merak unsuru çok iyi bir şekilde ilerliyor kitap şu an. Henüz Arden karakteriyle resmi olarak tanışmadık. Sadece geçmişten alıntılar okuyoruz onunla ilgili ve kişilerin ağzından falan duyuyoruz. Ee, sayfa seksen beşe geldim bu arada ama ben Arden karakteriyle bilmiyorum bir bağ kurdum gibi hissediyorum kendimi. Henüz tanışmadan bu bağı hissediyor olmam da biraz garip gibi durabilir ama hissediyorum. Kitabın başında kitaba özel bir çalma listesi varken böyle karakterlere özel de yapılmış, bu ayrıntıyı gerçekten çok beğendim. Şimdi kafamda deli bir soru var. Bu biraz spoilerlı bir soru. Özür dilerim şimdiden. Arden arkadaşları adına suçu üstlenmiş, hapis yatmış vesaire vesaire. Ama bu süreçte arkadaşlarıyla görüşmeyi falan kesmiş. Hiçbiriyle görüşmek istememiş. Yani neden? Sen bunu kendi isteğinle bile isteyerek yapıyorsun ve sonra da hiç kimseyle görüşmüyorsun. Neden yani? Ben bu kısmı anlayamadım. Ben olsam görüşürdüm herhalde. Ya da acaba e, onu tersine ikna ederler diye mi düşündü?
Bölüm yedi beni kahretti arkadaşlar. Şimdi size yine bir soru. Arden gerçekten o ekibin bir dostu muydu? Eğer dostlarıysa neden Arden'in e, suçu üstlenip hapis yatmasına izin verdiler? Bence tam anlamıyla dostları değildi. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kitabı müthiş bir baş ağrısıyla okuyorum ama o kadar heyecanlı ki bırakma ihtimalim yok. Ayrıca burada bir karakter çıktı. Naz mıydı karakterin adı, her neyse. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ne yapmak istediğini ve neden yapmak istediğini asla anlayamadım. Burası bir spoiler olabilir arkadaşlar. Arden ve Nil karakterinin birbiriyle bir çekimi var. Bunu okurken hissetmemek imkansız gibi bir şey. İki karakteri de sevdim. Yalan yok. Ama şu an için birlikte olmalarını istemiyorum. İlerleyen bölümlerde olacaklarını düşünüyorum ve olacakları zaman da benim bunu deli gibi isteyeceğimi de biliyorum. Böyle garip ikilemler yaşıyorum okurken. Sayfa yüz yetmiş altı. Nişanlıma trip atacak bir sebep verdiğin için teşekkür ederim. Şimdi size bir alıntı okuyacağım arkadaşlar ve bu alıntıdan sonra benim gibi Arden'e aşık olacaksınız. Çünkü sensiz yaşayabilirim ama sana bir şey olursa yaşayamam. Bu kadar mükemmel olmak zorunda mısın? Bu kadar mükemmel olmak zorunda mısın Arden? Arden arkadaşlarını, özellikle Nil'i neyden korumaya çalışıyordu? Bunu artık öğrenmek istiyorum. Aşırı derecede merak ediyorum. Ayrıca Nil'in babası çok sıkıntılı bir tip ve beni korkutuyor. Evet, farkındayım. beş milyon tane soru soruyorum. Çok sinir bozucu bir durum olduğunun farkındayım. Ama yapacak bir şeyim yok. Çok soru sormak istiyorum. Bu Naz kim? Amacı ne? Neden Arden'in yanında? Kafamda milyon tane soru var. Ve cevaplanmadıkça sinirim bozuluyor. Sayfa iki yüz elli dokuz okuduktan sonra beynimdeki sorulardaki artış oranı der susarım. Kitapta sayfa üç yüze geldim. Olaylar daha da heyecanlanan bir boyuta doğru ilerliyor. Müthiş bir baş ağrım var veya baş ağrım artık mide bulantısı falan da yapmaya başladı. Bu şekilde sırf merakımı ötürü okuyorum. Normalde yoksa ara verirdim. Dayanacağız inşallah. Sayfa üç yüz altmış üçe geldim. Özge diye bir kız da katıldı ekibe. Eski arkadaş grubundan. Herhalde tüm ekip toplandı artık. Artık yavaş yavaş olaylar çıkar diye bekliyorum. Hayır, hala olaylardan bir çıkış olmamasına rağmen bu kadar iyi bir merak unsuruna sahip oluyor olması ve kendini okutuyor olması çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Geçmişe gidiş sahnelerine bayılıyorum arkadaşlar. O kadar iyi ki böyle hepsi bir dizi sahnesi gibi gözümün önünde canlanıyor. Sayfa üç yüz doksan dört galiba başlıyor bir şeyler. Galiba başlıyor bir şeyler arkadaşlar. Çok heyecanlandım şu an. Sayfa dört yüz on ikideki son cümle Ben şok, ben iptal. Geçmişte yaşanan şeyler şimdi de yaşanan şeylerden daha heyecanlı ve hep o anları okumak istiyorum. Yani şimdi de neden heyecan yok? Neden yok ya? Sinirimi bozmaya başladı. Yani sayfa dört yüz otuz yedi, bitmesine son yüz sayfa gibi bir şey kaldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayıldım. Asla abartmıyorum. Tam benim sevdiğim kurgulardan biri. Dizi tadında ilerliyor. Gerçekten her şey gözümün önünde canlandı. Geçmişe gidiş ve şimdiki zamana geliş çok iyiydi. Şimdiki zamanda böyle olaylar biraz yavaş yavaş ilerliyor ama her şey tadında ilerliyor. Evet, bir yerde artık olayın gelmesini çok istediğim için böyle sıkılıyor gibi oldum ama tamamen artık sona yaklaşırken olan bir şeydi. Bir şeyleri öğrenmek istediğim için de ve o son yüz sayfa der susarım. Özellikle son bölüm, son sayfa. İkinci kitap bir an önce çıkmalı. İkinci kitap bir an önce çıkmalı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.